Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Sayın Seyit Torun'u bizleri onurlandırdığı için teşekkürlerimi bir borç biliyorum efendim. Herkese kocaman merhaba. Özlemişiz bir arada olmayı. Özlemişiz beraber karşılıklı etkileşim halinde bulunmayı. O yüzden bu kalabalık inanılmaz hoş geldi bana.
Çok değerli belediye başkanım, başarılı belediye başkanım, herkesin gönlünde taht kuran ve Selçuk'umuzu her geçen gün çok çok daha güzel hale getiren, bütün meclis üyeleriyle birlikte yoğun bir çalışma içerisinde olan çalışkan belediye başkanım. Böyle bir güzel şenliğe beni davet ettiği için Sayın Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum ve şenliğimizin güzel geçmesini diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun da selamlarını, sevgilerini iletiyorum.